Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda kuşlarımızdan mevsim değişikliğinden dolayı ölen kuşlarımız var. Ağır tüye giren kuşlarımız var. Onunla alakalı size bilgi vereceğim. Mutlaka videoyu baştan sona iyi izleyin. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmuyoruz. Aşağıdan abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ee, şimdi bu sezon arkadaşlar mevsim değişikliğinden kuşlarınız ağır bir tüye girir, girebilir. İşte kuşlarınız ölebilir. Bunun için ne yapmamız gerekiyor ve de hangi ilaçları kullanmamız gerekiyor, onun hakkında bilgi vereceğim. Örnek bir tane anaç kuşum var. Şurada bakın. Göğsünde tüy kalmamış. Neden? Ağır bir tüye girmiş hayvan. Bunun için bunun tedavisi aslında çok basit, görüyorsunuz. Ben tedavisini uygulamaya başladım. Ee, onu sizlere paylaşacağım ve onu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Mutlaka iyi izleyin, iyi dinleyin. Şöyle bir eş tutmamız var. Maşallah, subhanallah, fazla söze gerek yok. Evet arkadaşlar, şimdi ilaçlarımızı tek tek size anlatacağım ve göstereceğim. Mutlaka iyi dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü çok yararlı bir video olduğunu biliyorum, düşünüyorum. Çoğu üretici ya da evinde muhabbet kuşu üreten, besleyen arkadaşlarımız var ise e, onlar için çok yararlı bir video olacağını düşünüyorum. Zaten bütün videolarım her zaman yararlıdır. Ama bu ayrı bir video olacak. Çünkü mevsim değişikliğinden kuşlarımız tüye giriyor. Ve tüy ağır bir tüye girdiği için de hangi ilacı kullanacağını bilmiyorlar. Yanlış bir ilaç tedavisinde kuşlarımız ölüyor. Evet, yavaştan geçelim. Ben şöyle bir hazırlamıştım. Hemen sizlere tek tek bahsedeceğim. Evet, öncelikle arkadaşlar e, ilaçlarımı size tanıtayım. Gervit multivitamin arkadaşlar mutlaka kullanıyorum. E, her zaman da tavsiye ediyorum. Tolyemin karaciğer destekleyicisi. Ayrıyetten bunun bir de özel kombi mix ya da özel üçlü karışımı var. Kür seti olarak da kullanıyoruz. Bu ilaç çok faydalı ve çok güzel. E, çok da pahalı bir ilaçtır. Şu andaki rakamlarla dört yüz falan olması lazım. Hervit. Bu Hervit de arkadaşlar PowerMax'ın ürettiği, yeni çıkarttığı Gervit'le aynı ürün. Sadece arasında fiyat farkı ve gramaj farkı var. Başka bir şey yok yani, içeriği falan aynı. Yerli üretimimiz. B üç B on ikiyi de biliyorsunuz, bu da vitamindir arkadaşlar.
Ee, karaciğer destekleyicisi olarak geçer. Genelde kanat altından ağır bir e, hastalık geçiren kuşlarımız için kullanırız. Ve de ben her zaman kullanmaya devam ediyorum. Evet, şimdi kuşlarımız tüye girdiyse ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Öncelikle kuşlarımız tüye girdiği zaman yulaf vermemiz gerekiyor. Eğer yulafla kuşlarımızı tüyden çıkmasını, e, tüyü basit bir şekilde, hızlı bir şekilde atlatmasını sağlayamıyor isek hemen multivitamin ve gervit arkadaşlar. Multivitamin gervit olarak, ayrıca de toylemin olarak ikisinden vermemiz gerekiyor. İkisini nasıl vereceğiz? Bunu mamaya karıştırarak vereceksiniz. Evinizde yaptığınız mama, işte benim her zaman mama videolarımda var. Mama yapıyorsunuz. Mamaya şu kapağından arkadaşlar. Şimdi ne kadar kuşunuz var onu bilmiyorum. Ben iki tane kuş için konuşacağım. İki tane kuşunuz var. Bir takım kuşumuza iki kapak atıyoruz mamaya. Kuşumuza veriyoruz. Suyuna da suyuna da gervit veriyoruz arkadaşlar. Ha, bu ilaçları alacak gücünüz yok. Doğru mu arkadaşlar? Bu ilaçları alacak gücünüz yok. Çünkü nereden baksan dört yüz sekiz yüz lira para şurası. O zaman ne yapıyoruz? Bu tarafa geçiyoruz. Bakın size kademe kademe gösteriyorum. Ee, söylüyorum. Fiyatlarını da söylüyorum arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bu tarafa geçiyoruz. Bu tarafa geçince yüz yirmi lira olması lazım. Hervit. Gervit'in e, aynısı. Ayrıca karaciğer destekleyici multivitamin Beroid B on iki dediğimiz ilaç. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Bu da kaç para? altmış lira falan olması lazım diye düşünüyorum. Yani toplamda size yüz seksen liraya falan geliyor. Bu ilaçları alıyoruz. Bu ilaçları kullanmamızı nasıl kullanacağız arkadaşlar? Hemen onu bahsedeceğim. Ama fakat bunu mamaya katmıyoruz. Tersini yapıyoruz bu sefer. Yani multivitamini mamaya katıyoruz Hervit'i. Bunu da suyuna işte bir sula on on iki damla, on beş damla olarak kullanıyoruz. Ya da arkadaşlar dediğim gibi işte kaç tane kuşunuz var ise ona göre kendiniz ayarlıyorsunuz bu ürünleri, gramajlarını. Ben iki tane kuş için konuşuyorum. Mamaya iki kapak atıyoruz. Bununla beraber üç kapak atabilirsiniz Hervit'ten. Bunu mamaya atıyoruz. Bunu da sularına katıyoruz arkadaşlar. O şekilde kuşlarımıza veriyoruz. Ve ondan sonra bu bilgiler için kuşlarınız iyileştiği zaman bana dua ediyorsunuz. İnşallah Allah'ın izniyle. Evet, ben her iki ürünümü, her iki setimi sizlere bu şekilde bilgi vermek, göstermek istedim arkadaşlar. E, çünkü bazı arkadaşlarım özelden yazıyor.
Abi kuşum ağır tüye girdi. İşte senin yaptığın gibi yapıyorum ama olmuyor. Doğru. Benim yaptığım gibi yapıyorsun, olmuyorsa o zaman ilaç tedavisine başlamamız gerekiyor mutlaka. Bu da e, kuşlarımız neden ağır tüye giriyor? Şu anda mevsim değişikliği yaşıyoruz arkadaşlar. Yani kış mevsiminden çıktık, bahar mevsimine doğru giriyoruz. Bu da kuşlarımız yani e, tüye giriyor. Yoğun bir tüye giriyor arkadaşlar. Yani şu anda benim üretimhanemde bile e, yoğun bir tüye giren kuşlarım var yani. Hepsi neredeyse hemen hemen yoğun bir tüye giriyor. Tabii ki biz e, bazı kuşlarımız tecrübeyle atlatabiliyor. Bazı kuşlarımız dayanıklı atlatabiliyor ama bazı kuşlarımız da dayanamıyor, atlatamıyor, ölüyor. İşte bu dayanıklılığını arttırmak için kuşlarımızın işte bağışıklığını, işte e, stres oranını azaltmak için arkadaşlar, yükseltmek için bu ürünleri kullanıyoruz. Mutlaka evinizde bulundurmanızı tavsiye ediyorum. E, bu videoyu da beğendiyseniz paylaşırsanız sosyal medya hesaplarınızda sevinirim. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoyu beğenelim. Yorumlarınızı da bekliyorum. İnşallah güzel yorumlar yazarsınız. Her zaman yazıyorsunuz. Sağ olun. Kötü yorumları siliyorum, engelliyorum arkadaşlar. Evet. Ürünlerimiz bu. Bu ürünümüzü nereden alabiliriz? Bu ürünümüzü herhangi bir veterinerden, eczaneden, eczanelerde var mı bilmiyorum. Bu eczaneden de alabilirsiniz. Ee, bunu da PowerMax'ın sitesinden alabilirsiniz ya da sizin oturduğunuz semtte PowerMax bayisi varsa bayilerden de temin edebilirsiniz. Bu ürünleri almak istiyorsanız da bu ürünleri almak için bana ulaşabilirsiniz. Videonun açıklama kısmından aşağıdan e, bana ulaşabilirsiniz. Çünkü bunları temin etmek birazcık zor. İthal ürün olduğu için yurt dışından geliyor. Dolar bazında geldiği için euro bazında pahalı bir ürünler. Yani kolay kolay alamıyoruz ama biz tabii ki e, mecburiyetten alıyoruz. Kuşlarımızın sağlığını düşündüğümüz için. Bakın şurada da bir ağır tüye girmiş e, jumbomuz var. Lutino. Yani kırmızı göz. İki tane, biri şov zaten. Bu, bu taraftakini bahsediyorum size. Ön taraftakine olanla. Şuradan parmağımın ucundaki. O kuşumuz da ağır tüye girmiş ama yemesi içmesi güzel. Yani ben onun için bakın sularını göstereyim size. Hemen sularını gösteriyorum. Örnek bir takımımın sulu multivitamin. Dün akşam akşamdan ben arkadaşlar suluklarımı mutlaka Virkon suyuna batırıyorum. Yani Virkon suluyorum. Sabahına tertemiz suluklarımda bakabilirsiniz. Bütün suluklarımda gervit var arkadaşlar. Gervit. Şimdi yapacağım mamada da zaten mamalarını yaptım. Birazdan servis edeceğim. Mamalarında da tolemin var. Yani sadece tolemin koyabiliyorum, koyuyorum. Hani değişik değişik kendime göre plan e, şeylerim var arkadaşlar. Gün gün yapacağım planlarım var. Ben onları yapıyorum kuşlarıma. Gayet de güzel, sağlıklı verimlerimi alıyorum çok şükür.
E, size de tavsiye ediyorum. Mutlaka e, şiddetle tavsiye ediyorum. Sonradan kuşlarınız ölmesin. İshal için de arkadaşlar kanalımızda ishali kesin çözüm videosu var. Onu da izleyebilirsiniz. Ayrıca siz yani kanalımızda bir video daha atabilirim ishal için. Onu da yakın zamanda çeker sizlere paylaşırım arkadaşlar. Evet, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayalım. Ee, mutlaka videoda yararlı bir video olduğunu düşünüyorsanız sosyal medya hesaplarınızda, gruplarınızda, işte e, muhabbet kuşu gruplarında ya da papağan gruplarında paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Bu tarz güzel videolar, yani tecrübe edindiğim bilgilerimi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Çoğu kanalda bu bilgiler yoktur. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve dostça kalın.